Evet, Thomas koltuğumuzu kuracağız. Bunun içinde malzemeler kutudan çıkıyor. Böyle bir broşür çıkıyor içerisinden. Bununla yol izleyebiliyoruz. Ya bu şekilde sabit bırakırsınız diyor ya da böyle ayaklı, tekerlekli yaparsınız diyor. Biz tabii ki bunu yapmayacağız. Biz çünkü şey istiyoruz, tekerlekli istiyoruz. Ayaklı için ise şunları bildiğimiz şu deliklere, şuradaki deliklere direkt karşı gelecek şekilde girdirip sabitliyoruz. Zaten 5 tane çıkıyor içerisinde. Biz diğerine yapıyoruz. Yani buradaki gibi yapacağız. O yüzden ne yapalım? Direkt yerleştirelim. Şunu açalım öncelikle. Açtık. Ne yapıyoruz? Bunu öncelikle düz bir şekilde yerleştiriyoruz. Böyle girdiriyoruz direkt. Aynen böyle rahatlıkla oluyor zaten. Çevirelim. İkincisini yerleştirelim. Bu şekilde düz bir şekilde yerleştiriyoruz. Direkt giriyor zaten. Biraz kuvvet uygulamamız gerekiyor. Kayabilir. Onu öyle bıraktım çünkü üstüne kuvvet uygulayacağım. Mümkün olduğunca bastırın. Zaten koltuğu sabitleyince rahatlıkla girecektir diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Devamında ne diyor? Devamında şu noktaya direkt şu parçayı, içinden çıkan bu parçayı yerleştirin diyor. Tabii bunun için de ters çevirmek gerekiyor. O zaman ters çevirelim. Ne yapıyoruz? Bunu yerinden çıkartıyoruz. Çıkarttığımız gibi burada da dediği üzere ne yapıyoruz? Direkt şu şekilde yerleştiriyoruz ve sabit oldu. Bu kadar. Evet. Şimdilik böyle. Sonraki adımlarda evet.
Kendiniz değiştirmeyin diyor ya da diyor onarmaya çalışmayın diyor burayı diyor. Uyarı veriyor. Neyse sonrasında direkt üstüne yerleştiriyoruz. Üstü çok hafif. Yani böyle ağır gibi duruyor sanmayın. Ağır sanmayın. Çok hafif. Şöyle bir aparatı var. Bunu alıyoruz. Sonra bunun üstüne şu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şununla da yukarı çıkıp indirebiliriz. Evet, bu şekilde sabitledik. Son olarak da minderini yerleştiriyoruz. Evet, minderini de yerleştirdikten sonra üstüne sandalyemiz tam olarak hazır diyebiliriz. Bu kadar basit. Sandalyemizin üstüne oturduktan sonra buradan indirip kaldırabiliriz. Bu kısımdan. Evet. Bu şekilde ama mutlaka oturmanız gerekiyor. Yoksa diğer türlü olmuyor. Hani bozuk falan sanmayın.
Rockaway on the brown. Kinda get like this, I can't be around you. I'm too to turn down and I, 'cause I can think of things that I'm gon' do. Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you.